Arka Sokaklar dizisinin tekini Onur Bayla Arıza dizisinde rol alan Dilara Aksu'yken aşkı dolu dizgin sürüyor. Müzik Ünlü oyuncu çift geçen pazar Cihan Gerde görüntülendi. Köpeklerini gezdirmek için sokağa çıkan ikiliden Dilara Aksuik'in maske takmaması dikkat çekti. Merhabalar bey. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim yeniden. Nasıl gidiyor ilişki? Nasıl gidiyor geçmiş. ilişki? Biraz bahseder misiniz? Konuşur musunuz? Ne zaman başladı? Siz de maske takmıyorsunuz ama biraz temkinli davransanız mı Dilara Hanım? Yasak var ama galiba köpek, köpek gezdirmeye için, mi çıktınız? Evet. <laughs> Onur Bay da ilişkisiyle ilgili gelen soruya bahsetmeye gerek yok. Görüyorsunuz zaten yanıtını verdi. Siz nasılsınız peki Onur Bey? Teşekkür, de. Teşekkür ederiz. Dizi nasıl bir rahatlı tutuklar daha önce her şey yolunda. Şey evet. İlişkiden biraz bahseder misiniz? Bahsetmeye gerek yok görüyorsunuz zaten. Biraz... 24 yaşındaki Onur Bay'ın kendisinden 9 yaş büyük Dilara ile aşk yaşaması sosyal medyada çok konuşulmuştu. Yaşla alakalı bir şeyler yazıldı çizildi ama aşkın yaşı yoktur derler. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya hala bunların Eleşimleri. konuşuluyor olması çok saçma bence. Hı hı. Ekim 2021'e gireceğiz şu an. Bunu konuşuyoruz. <laughs> çok saçma bence. Peki. Genç oyuncu yılbaşını evde geçireceklerini söyledi. Peki yeni yıl planları var mı? Evde de olacaksınız muhtemelen. Evdeyiz herkes gibi bu süreçte. Hı hı. Yapacak bir şey yok. Bu süreci böyle atlatacağız. Peki çok teşekkür, teşekkür ederiz. ederiz. İyi, İyi günler. günler.